Herkese merhaba. Şimdi biz eğitim süresi boyunca telefon hafızasına veri kaydetmenin iki türlü yöntemini öğrenmiştik. Bir tanesi Shared Preferences'tı, bir tanesi de S Q Lite'tı. Şimdi biz bu ikisini kullanarak da telefon hafızasına veri kaydedip o verileri silip güncelleyip işte onlara bir filtreleme vesaire falan uygulayabiliyorduk. Buraya kadar her şey güzeldi, saklıyorduk da ama bunların kötü bir yanı vardı. O kötü yanı da uygulama kaldırıldıktan sonra veriler e, kayboluyordu. Yani kullanıcı uygulamayı kaldırdı, tekrar yükledi. Yükleyince ne oluyor? Bütün o veriler yeni baştan alıyor. Mesela kullanıcının e, seviyesini kaydettiğimizi düşünelim. Kullanıcı sildi telefonu, kaldırdı uygulamayı telefondan. Tekrar yükleyince ne oluyor? Seviyesi yeni baştan gelmiş oluyor. Bunun kötü yanlarından bir tanesi buydu. Şimdi biz bu bölümümüzde e, artık veri tabanını e, internet tarafına taşıyacağız. Böylece yapmış olduğumuz işlemlerin hepsi internet tarafında kaydolmuş olacak. E, bu sayede veriler artık kişinin telefonunda tutulmayacak ve e, kişi telefonu silse dahi, kişi uygulamayı telefondan silse dahi bile tekrar yüklendiğinde kaldığı yerden devam edecek. Bunu yapmamızı e, bize olanak sağlayan da Firebase. Biz bu derste Firebase kullanacağız. Bu Google'un sunmuş olduğu bir e, sunucu, bir özel kaynak. Google'un sunmuş olduğu bir şey. Bunu kullanaraktan biz e, verilerimizi internet ortamına taşımaya başlayacağız ve yapmış olduğumuz işlemleri artık internet tarafında yapacağız. Yani bir bağlantı kuracağız araya. E, bu bağlantı sayesinde verileri kaydetmedir, verileri silmedir, resim dosyalarını kaydetmedir vesaire gibi işlemlerin hepsini artık burada gerçekleştireceğiz. E, bundan itibaren artık e, tam anlamıyla bir online uygulamalarda yazmaya başlamış olacağız. E, hazırsanız o zaman bir sonraki derste bunu yapmaya başlayalım.